Birazdan EYT'yi ve asgari ücrete geçiş yapacağım. Bunlar çok merak ediliyor. Bunları da size soracağım ama öncesinde bütçe görüşmeleri tamamlandı. Cuma günü çok hararetli görüntüler de yansıdı basına. Şöyle bir değerlendirmenizi istesem sizde bütçe görüşmeleri nasıl geçti? O görüntüler neden oldu? Neler oldu orada?
Ya aslında bütçe görüşmeleri özel bir süreçtir, kıymetli bir süreçtir. Herkes konuşur, eşit konuşur, her türlü mesele değerlendirilir. Ya biz istifade ederiz konuşmalardan, eleştirilerden. Biliyorsunuz demokrasilerde iktidardan çok muhalefet kıymetlidir. Yani iktidar olması demokrasinin örneği değildir. Muhalefetin varlığı demokrasinin varlığını gösterir. Çok kıymetli bir süreçtir bütçe o yüzden bizim için. Biz de keyifle izlemeye çalıştık. Ama şöyle düşünün, 150-200 vekil galiba konuştu. Toplasan 20 tanesidir. Yaramazlık yapan, kavga eden, hakaret eden. O yüzden aslında büyük tablo iyi bir tabloydu. Fakat tabii siz de basın mensupları kavgayı, hakareti, gerginliği haber yaptığınız için hep sanki onlar var gibi düşünüldü. Yani 20 günde 20 tanedir. Onlar da kısa sürelidir. Keşke hiç olmasa, hiç tartışılmasa, daha saygın bir ortam olsa. Ama maalesef bazı arkadaşlar, muhalefetteki bazı arkadaşlar o 5 dakika konuşmayı sanki Sultanahmet'te miting yapıyormuş gibi içeri gelir, bağırıp çağırıp ve gider. Bu tarzın kimseye faydası olmadığı kanaatindeyim. Konuşarak, bağırarak olsaydı CHP 20 yıldan beri AK Parti'den iktidar alırdı. Olmuyor işte. Bu iş böyle bağırarak, hakaret ederek olmuyor. Saysanız 10 tane adam var konuşan, bağıran. Hiçbir faydası yok. Oy artmıyor. Ne bileyim işte kendi karakterleri değişmiyor. Topluma faydaları yok. O yüzden ben bir daha söylüyorum. Bütçe görüşmeleri eksik fazla başarılıydı. O istemediğimiz birkaç sahne vardı. Onun dışındaki her şey kıymetliydi. İyi olan eleştirileri not aldık. Bakın bütçemiz de kıymetli bütçe. Şöyle kıymetli bütçe. AK Parti 21. bütçesini yapıyor. Böyle bir örnek yok Türkiye'de. Rahmetli Özal 7 yıl galiba. Menderes 10 yıl. Atatürk 13 yıl başkanlık yapıyor memlekette. Erdoğan 21 yıldan beri bütçe yapıyor. Çok kıymetli bir iş bu. Milletimize müteşekkiriz. Bu büyük bir emanet. O yüzden milletimize beraber yol yürümeye devam edeceğiz. Konuşmaya devam edeceğiz.
Güzel.
Bütçemiz 4,5 milyon yuvarlıyorum, trilyon idi. Bunun 650 milyarı eğitim bütçesi. %15 yakın bir rakamdır bu. En büyük pay eğitime verildi. Bu Cumhuriyet tarihinde olmayan bir iş. Yani önceden farklı farklı alanlarda derece olurdu ama milletin bütçesi %15 gibi büyük bir oranla birinci kalem oldu. Bunlar kıymetli işler. İstiyoruz ki yeni dönemde de bütçemize sahip çıkalım. Gelişimize, büyümemize katkı sağlayalım. AK Parti hükümetleri büyük oranda büyük projeleri geride bıraktı. Bakınız köprüler, hastaneler, otobanlar, havalimanları bunlar yaptı. Şimdi biraz daha bireysel refahın olduğu dönem.
Siz de Çanakkale milletvekilisiniz.
Tabii Çanakkale'de bundan çok nasiplendi.
Evet.
Dünyanın en uzun köprüsü Çanakkale'mizde. Bakın dünyanın en uzun köprüsü diyorum.
Evet.
Asos Troya tünelleri yaptık. Harika tüneller küçük rampalarında, kazaların bol olduğu yerlerde şu an 7 kilometre dağın altından geçiyorsunuz. Harika. Doğalgaz kampanyası başlattık.
Çok güzel.
Bütün Çanakkale'mizin beldeleri, ilçeleri doğalgaz kavuşsun istiyoruz. Yenice'de, Lapseki'de yakmıştık. Bu ay sonu Gelibolu'da ve Ayvacık'ta doğalgazımızın ana borusu gelecek. Yani hattımız yanacak.
Ocak 1'de de evlere bağlamaya başlayacak.
Bunlar çok güzel haberler.
Çok güzel. Karabiga'da ve Geyikli'de yanmaya başladı. Yani bütün beldelerimizde, ilçelerimizde doğalgaz süreci devam etsin istiyoruz. Tüm Türkiye'de buna benzer işlerimiz var. Ama şunu diyeceğim. Bütçede şöyle bir insaf tarafını öne çıkarmak istiyorum. Ben 11 yıldan beri vekilim. Hamdolsun Rabbimiz lütfetti. Partimiz imkan verdi, hizmet ettik. Çok bütçe gördüm. Fakat bütçelerin konuşmalarda çoğunun ayağını yere basmadığını ifade etmek isterim. Konuşma yaparken sanki petrolün fiyatı, varil fiyatı 50 dolardan 150 dolara çıkmadı gibi düşündü arkadaşlarımız. Kömürün tonu 40 dolardan 400 tona çıkmadı, 400 dolara çıkmadı gibi düşündü arkadaşlarımız. Doğalgazın metreküpü 150 dolardan 3500 dolara çıktı ya. Bakın Melisa Hanım, 150 dolardan 3500 dolara çıktı. Nasıl bir rakamdır bu?
Evet.
Deli bir artış tabiri caizse. Hiç bunlar olmamış gibi davrandı arkadaşlar. Suriye sınırımızda savaş yok gibi, Rusya'da savaş yok gibi, pandemi olmamış gibi bir eleştiri silsilesi vardı. Oysa dünyada bir sorun, yuma yaşıyoruz.
Tabii dünya tamamen aslında hem Türkiye hem dünya ciddi bir süreçten geçti ama tamamlandı bütçe görüşmelerimizde. Çok.
Her zamankinden daha fazla güçlü liderliğe ihtiyacımız var. Dünyada konjonktürden bahsediyorum. Her zamankinden daha fazla tecrübe ihtiyacımız var. O yüzden Cumhur İttifakı'nın kıymetli iradesi her zamankinden daha anlamlı hale gelmeye başladı.
Peki.
Her taraf savaş, pandemi, ekonomik sorunlar.
Evet.
Türkiye bunlardan büyümeye çalışıyor. Projede, yatırımda, ekonomide büyümeye çalışıyor. Bunu sürdürmemiz lazım.
Peki efendim, hemen EYT'yi soralım. Çok fazla geri dönüş var çünkü. EYT'de bir formül olacağı bahsediliyor. Tekrar bir yaş sınırı olacağından bahsediliyor. Böyle bir yaş sınırı ya da böyle bir formül var mıdır?
Ya bakınız, EYT çok uzun bir başlık. Ben mecliste bir grup başkan vekiliyim. Bu yürütmeyle beraber yaptığımız bir işlem. Bakanlığımız, Cumhurbaşkanımız talimatla çalışıyor. Bir aşamaya getirdi ve yine aktarıldığı gibi Aralık sonu itibariyle bu çalışma ham hali meclise gelecek. Tabii bu geldiği gün yasalaşacak böyle bir iddiamız yok. Şöyle, meclisin kendi gündemi var, milletvekillerimizin kanaatleri var. Tasarı gelmiyor. Artık teklif hazırlanıyor biliyorsunuz. O yüzden gelen metnin vekillerimiz arasında tartışılması, konuşulması süreci olacak. Komisyon aşaması olacak, genel kurul aşaması olacak. Yani bir süreçtir bu. O yüzden bugünden yarına bunu böyle büyük bir müjde bizim işimiz değil, hakkımız ve haddimize değil. Bunu açıklayacaktır muhatapları yeri geldiğinde. Fakat şunu diyeceğim, şimdiye kadar AK Parti nasıl ki KYK borçlarını sildiyse, 3600 çözmüşse, taşeron kadro vermişse, tıp öğrencilerimizin son sınıfına asgari ücret vaadine getirmişse, sözleşmeli personel almışsa, birçok konuyu çözmüşse toplumun beklentisi olan EYT'de çözecektir. Ama EYT'de şöyle bir bakış açısı katmak isterim. Bakınız, 99 yılındaki bir kanun var biliyorsunuz, Eylül 99. O Eylül 99 kararından dolayı biz bugün bir bedel ödüyoruz fotoğraf var önümüzde. Yani yeni bir şey yok aslında. O günün kararını bugün yaşıyoruz. Bir de Bazı gelişmiş ülkelerde nesiller arası adalet diye bir kanun var. Bir başlık var, prensip var. Nesiller arası adalet. Şunu demek istiyorum. Bugün alacağınız bir karar 3, 5, 10 sene sonrayı etkileyecektir. Bugün EYT kararı bugünün korusu olmakla beraber bunun bedelini sonraki nesillerimiz ödeyecek.
Bir sonrakini de etkiliyor. Tabii.
Öyle bir şey yapmamız lazım ki hem toplumumuzun geleceğini çökertmeyelim, karartmayalım, hem de beklentisinde olan vatandaşlarımızın da hakkını hukukunu kollayalım. Ama bakınız mesela İngiltere'de 66 yaşında emeklilik var. Yunanistan 67 yaşında. İtalya 66, Portekiz 66, İrlanda 66, Hollanda 66 yaşında. Almanya, Fransa 65 yaşındaydı, 67'ye çekti. Ortalama bu. O yüzden bizim 40 yaşında, 35 yaşında emeklilerimiz oldu Türkiye'mizde. Bizim petrol olan, doğalgaz olan büyük bir ülke olmakla beraber imkan olan bir ülke değiliz. O yüzden bakarken meseleye hem EYT için bakacağız, hem de çocuklarımız için bakacağız.
İşte şimdi onun için de çok merak edilen kısım formül ne olacak kısmı.
Formülü bir hafta daha bekleyelim. Bakanımız açıklayacak. Sonra biz mecliste bunu tartışacağız.
Bir hafta içerisinde
Ama ben tüm kesimlerin kısmen değil büyük oranda tatmin olacağı bir mesele olduğunu düşünüyorum. Ama bir daha diyorum, EYT'li kardeşlerimiz de çoluk çocuk sahibi. Onlar da gelecek nesiller açısından, emekli yaş açısından, mağduriyet açısından bakması lazım. Ve bunun çok büyük bir maliyeti var biliyorsunuz. Yıllık en az 150-200 milyardan bahsediliyor. Ve sadece kamuya değil, yani özele de şeyi var, bunun maliyeti var.
devam edelim.
Şu an biliyorsunuz bakanlığımız sadece EYT için değil, bunun karşılamak kaynak için de çalışıyor.
Evet, EYT çok uzun bir aslında şey.
Yani
Hemen bir asgari ücrette soracağım. 20 Aralık'ta
şunu ekleyeyim izin verirseniz, iş yerlerimiz bu konuda sıkıntı yaşamasın diye şu an kredi için çalışılıyor. Yani EYT çıkardığında kolay bir iş. Ama uygulaması, tazminatı, maaşı vesaire vesaire hem özele bir yük var hem kamuya bir yük var. Bunu hep beraber omuzlayacağız.
işte orada da
Ortak bir formülü inşallah yakın zamanda Ocak ayına gelmeden bakanlığımız açıklayacak. Biz Ocak'ta bunu alırız, tartışırız, çalışırız. Bunun birkaç ay süreci var. Hemen bugün değil bu iş ama bir süreçtir.
nasıl olacak? Konuşacağız onu da. Bir virgül koyalım efendim. Hemen asgari ücrette soracağım çünkü size asgari ücret 20 Aralık'ta tespit komisyonu kuruluyor. Rakam belli olacak. Bir tahmininiz var mı diye size soracağım ama kısa bir araya gitmem gerekiyor.
Ya, tahmini doğru bulmam. Tahmini...
Efendim araya gidiyoruz. Aranın ardından Akılda Kalsın kaldığı yerden devam edecek. Efendim kısa bir ara vermiştik. Akılda Kalsın kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi araya gitmeden önce asgari ücret rakamı ile ilgili bir tahmininiz var mıdır diye size sormuştum. Neler söylemek istersiniz?
Ya bulunduğumuz siyasi görev gereği bu tahmin yaklaşımı doğru bulmuyorum. O yüzden tahminim bizde kalsın ama şunu söylemek isterim.
Tamam.
Milletimiz derdi bizim derdimiz. Milletimiz her ferdin derdimiz derdimiz. Az önce EYT ile ilgili riskleri anlattım, gelecekteki sorunları anlattım ama bir şey daha ekledim. Yaptığımız bütün başarılı çalışmalar gibi EYT'de bizim işimiz. Onları biz çözeceğiz. O bize yakışır dedim.
Asgari ücrette de adı üzerinde bir defa alt limit, en az alınacak rakam demektir. Üzeri açık demektir. Bazen sanki bu karar aldığında bütün herkes bunu alacakmış gibi düşünüyor. Hayır. Bu en alt limit olan ücrettir. Yoksa işveren daha iyi verecektir, daha iyi çalışılacaktır. Bu daha üstü çıkacaktır, başka bir şey ama asgari ücretin ismi adı üzerinde en alt limitte olan rakamdır. Bunu yaparken hatırlayın geçen dönem işverenimizi vergiden muaf tuttuk. Ekonomik destek verdik. Ara zam ile tekrar asgari ücretimizi ezdirmemek için enflasyona adımlar attık. Yani buradaki mesele rakam olarak o mu olsun bu mu olsundan ziyade bir dert meselesi. Biz bu milletin her ferdine olduğu gibi asgari ücretimize de özel önem veriyoruz. Takip ediyoruz. Yapılan zamların enflasyon altında olmaması için, alım gücünü düşürmemesi için büyük mesai harcıyoruz. Biliyorsunuz bu işin hükümet tarafından ziyade işçi ve işveren temsilcileriyle beraber bir toplantı süreci söz konusu.
Evet.
20'sinde bakanımızla beraber işçi ve işveren temsilcilerimiz bir araya gelecekler. Son toplantı yapacaklar. Ümit ediyorum bir uzlaşı olur. Bu uzlaşı da ne işverenimizi kırar, yorar, ne işçimizi kırar, yorar. Çünkü bir daha diyorum, işçi de bizim ama işveren de bizim. Yani çok maaş verdik, az süre mutlu olduk, işlere battı. Buna keyif alır mıyız? Tersi, iyi zam yapmadık, işçimiz küstür, hayatını iyi idame ettiriyor. Buna rahatsız oluruz. O yüzden bu dengeyi kuracak, hayat şartlarını gözden geçirip, enflasyonu değerlendirip ona göre rakam verecek bir toplantı olması ümit ediyorum. 20'sine bir araya gelecekler. Ben herkesi iyi kötü mutlu eden bir rakam olacak kanaatindeyim. Sonuç olarak Türkiye'miz bu anlattığım tüm dünya krizlerine rağmen büyümeye devam ediyor.
İnşallah.
Bakın OECD'de büyüyen iki ülkeden biriyiz biz. 20 ülkeden iki tanesi büyümeye devam ediyor, bir ikincisiyiz. Çok kıymetli bir iş bu. Dünyamızda savaşlar, pandemi, Irak, Suriye, Rusya, Ukrayna her şeye problem. Ama hamdolsun Türkiye'miz 230 milyarları aşan bir ihracatla bir yeni dönem başlamış oldu. İstihdam artıyor. Çarklar dönüyor. Ben Çanakkale vekiliyim. OSB'ler büyümekten bir hal aldık. Ezine Gıda OSB'si, Biga OSB'yi büyütüyoruz. Merkez OSB'miz doldu. Bütün OSB'lerimiz iş yerleri demektir bunlar. Büyüyor artık. O yüzden istiyoruz ki bu büyüme devam etsin. Öyle bir dengede kollayalım ki işveren de işçi de önünü görsün, iyi bir yere dursun.
İyi bir arada.
O yüzden tek taraflı değil, tüm milletimizin derdine ortak bakmak, onların çözümü için mesai harcamak çok kıymetli bizim için.
Peki. Efendim programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ne demek?
Elimde de çok güzel bir kitap var. AK Parti Grup Başkan Vekili, Çanakkale Milletvekili Bülent Turan'ın kaleme aldığı Durup Düşününce kitabı. Bana hediye ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. Burada devletin milletinden, milletin devletine uzanan bir fikir yolculuğu, dünyayı, Türkiye'yi ve insanı okuma çabasıdır diyor Bülent Turan. Çok teşekkür ediyorum efendim kitabınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir kitap. Tekrardan programımıza katıldığınız için de ayrıca teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben tüm siyasilerimizin hayata ilişkin hobileri, çalışmaları olsun isterim. Sporu olur, sanatı olur vesaire.
Pandemide biraz vaktimiz oldu biliyorsunuz. Dışarı çıkamadık bir dönem vesaire.
Evet.
O dönemde de insan, aile, din, devlet, bütün bu konularla ilişkin bakış açımız nedir diye bir çalışma ortaya koymaya çalıştık.
Kaleme aldınız.
Büyük çoğunluğu deneme. Son bölüm daha çok genel siyasete ilişkin, sistemsel çalışmalara ilişkin bir kitap oldu. Bir 15-20 gün önce yayına biliyorsunuz verilmiş oldu.
Hı hı.
Çok büyük emek koyduk.
Çok da güzel olmuş.
İbrahim Altay başta olmak üzere, İbrahim Tenekeci başta olmak üzere hepsinin katkısı oldu yayın döneminde. Editörlerimiz, arkadaşlarımız Sena Hanım olmak üzere vesaire. Büyük bir emek ortaya konmuş oldu. Biz de işte size takip etmek istedik.
Teşekkür ediyorum efendim. Emeğinize sağlık tekrardan. Çok sağ olun. Siz değerli izleyicilerimize de teşekkür ediyoruz. Akılda Kalsın'ın bu haftalık sonuna geldik. Haftaya pazar saatler 12'yi gösterdiğinde biz Beyaz TV ekranlarında yeniden Akılda Kalsın'la sizlerle olacağız. Bugünkü bölüm birazdan YouTube kanalımıza yüklenmiş olacak. Beyaz TV YouTube kanalından Akılda Kalsın'ı izleyebilirsiniz. Beni Melis Sabahcı Twitter ve Instagram hesabı üzerinden takip edebilirsiniz. Güzel bir hafta, güzel bir pazar geçirmeniz ümidiyle. Hoşça kalın.